Şimdi arkadaşlar ben daha önce arabamın düğmelerini turuncu led yapmıştım. Sonra kırmızıya çevirmeye karar verdim. Şu an kırmızı takacağım. Lambaları söktüm, düğmeleri. Ee, bunu zaten herkes sökmesini aşağı yukarı bilir. Bilmeyen varsa e, soldaki küçük kutucuğu parmaklarıyla çekip çıkarttığı zaman düğmeleri arkadan ittiğinde o düğmeler de çok rahat ileri doğru gelebiliyor. Geriye kalan tek şey soketten çıkartmak. Düğmeleri söktüğümüz zaman elimizde şu şekilde bir düğmemiz elimizde. Şu yanda görüyorsunuz tırnakları var. Şurada. Bir de burada hareket etmesini sağlıyor yukarı aşağıya. Bunu şöyle bir bıçak yardımıyla veya bir tornavida yardımıyla şöyle kaldırdığımız zaman buradan fazla da incitmeden, düğmeler çok hassas, kırılabiliyor. Benimki de kırılmıştı, zor bela yaptım onu. Şu şekilde çıkıyor. Çıktıktan sonra zaten ledimiz ortaya çıkıyor. Ben bunda küçük bir değişiklik yaptım. Şimdi burada normalde kendinin o küçük T beş ampulü vardı. Ben o ampulü çıkarttım. Bunun buradaki duruş şekli de farklıydı. Şöyle kaldırdım ben bunu. Şu şekilde çıkarttım yerinden. Şöyle çıkıyor bu. Çıkınca bu ters duruyordu. Ters durunca yeşil ışık veriyordu yukarıya da tam aydınlatmıyordu. Yani benimkisiler şu pozisyonda duruyordu. Şöyle. Ben bunu yerinden çıkarttım. Burada iki tane ayağı var. O ayaklarını kestim. Şurada küçük küçük, zaten çıkartırsanız muhtemelen göreceksiniz. Şuralarda iki tane küçük ayakları vardı. O ayakları sıfırdan kestim. Bunu ters çevirdim, taktım buraya. Daha çok ışık aldım. Daha çok verim aldım. Şimdi bunun e, ledini tekrar çıkartacağız. Turuncu ledleri içinden alacağız. Biz buna kırmızı led kabloları lehimleyip takacağız. Bunu da şöyle göstereyim ben size. Zaten bunun YouTube'da da bazı videoları var. Şuradan alıyoruz. Şöyle. Şimdi şunları şuradan yavaşça çıkartıyoruz. Dikkatlice, uçlarını kırmadan, zarar vermeden çıkartırsanız ileride daha çok yardımcı olacak size. Bunlar lazım olacak yani bunlar size. Dikkatlice şöyle alıyoruz bunu buradan. Şunu da çıkartıyoruz. Şunu da şu şekilde çıkarttığımız zaman bu led serbest kalıyor burada. Led'i ondan sonra şöyle bir cımbız yardımıyla olabilir. Daha kolay, hiçbir yerine zarar vermeden Bu ledi buradan çıkartacağız. Şöyle ledi buradan aldık. Bu led şu anda buradan çıktı. Bunu bir yere bıraktık. Buraya başka bir led kullanacağız şimdi biz. Ondan sonracığıma e, ledi lehimleyeyim. Lehimledikten sonra yine tekrar videoya devam edeceğiz.
Başla.
Şimdi arkadaşlar ledimi çıkarttım. Diğer kırmızı ledimin ucuna iki tane kablo lehimledim ben burada. O da kablo da şu yani, kablo dediysem şunun içinden aldığım üç tane teli birbirine burgu vaziyetine getirdim. Ondan sonra uçlarını lehimledim. Lehimledikten sonra buradaki yerine tekrar oturtturdum o ledi buraya. Bunların artısı eksisi zaten yan yana. Biri artı biri eksidir bunun. Bunu aldıktan sonra şurada kanallarına oturtturduktan sonra zaten sökünce göreceksiniz bunun burada kanalları var. Kanallara oturtturduktan sonra bunu alıyoruz. Şu yanlarına büküyoruz. Bakın şöyle. Şu yanlarına onları büktükten sonra bu tarafını büktük. Sıra bu tarafa geldi. Bu tarafa da bunu büktük. Şimdi ledlerde diğer ampuller gibi değil. Ledlerde artı eksi olayı var. Artı eksi arabadan gelen artı ile eksi bunları karşılamazsa ledler muhtemelen yanmayacaktır. Şimdi bunu buraya taktınız. Ben şimdi bile bile ters takacağım. Ee, yanmadığı zaman nasıl bir işlem yapacağınızı söyleyeceğim size. Bunu buraya taktınız. Şimdi ben daha önceden artısını eksisini bulmuştum bunun. O yüzden burada deneme şansım var adaptörle. Şimdi ben bunu arabadan geldiği gibi bağlıyorum. Bakın buraya ışığı veriyorum. Ama yanmayacak bu led büyük bir ihtimal. Bakın şu anda yanmadı. Kabloları değdirmeme rağmen. Yanmadığı zamanlarda ne yapacağız bunu? Olur da arabamıza taktık. Yanmadı. Yanmadığı zaman hemen bunu buradan çıkartıyoruz. Hiç çok fazla uğraşıp da kurcalamaya gerek yok. Bu her iki türlü de olabiliyor. Bunu buradan çıkartıyoruz tekrar. Şu şekilde çevirip şöyle takıyoruz. Bunu böyle oturtturduk geri yerine. Oradaki hani kabloları kenarına bükmüştük ya, o büktüğümüz kablolar şuradaki metallere temas edecek. Yani bu elektriği buradan alıyor. Şimdi bakın tekrar deneyeceğim ben bunu. Aynı şekilde. Bu defa yanacak. Yani yapacağınız işlem bu. Bakın şimdi yandı. Olay bu. Ondan sonra yapacağımız şey, bunu yaptıktan sonra çok basit bir olay. Hemen buradaki düğmesini alıyoruz. Bunun da burada kanalları var. Sökerken zaten görmüşsünüzdür, tırnakları var. O tırnakları buradaki yerlerine oturtturuyoruz. Dikkatli olacağız tabi bunu yaparken, biraz sabırlı, biraz hassas. Bakıyoruz düğmemiz çalışıyor şu anda. Bakın yaktığımız zaman nasıl bir görüntü alacağız bundan. Alacağımız görüntü şu olacak muhtemelen.
Bakın bu. Bu şekilde ben kırmızıyı sevdim. Kırmızı olarak yapmayı tercih ettim bunları. Tabi ledlerin farklı renkleri olduğu için siz istediğiniz renklerde yapabilirsiniz. Kırmızı, beyaz, mavi, yeşil, hangi rengi isterseniz takabilirsiniz. Ledlerde bu farklı farklı görünecektir. Evet, düğmenin şekli bu şekilde. Ondan sonra bunu soketlerine oturtup yerine takmak kalıyor artık. Diğer iki diğer cam düğmesi de böyle. Zaten aradaki kapı kilidini açıp kapatma düğmesi de aynı işlem, aynı düğme, aynı şekil, aynı sistem hepsi. Bunu üçünü uyguladığınız zaman e, bu düğmeden istediğiniz renkleri, bu düğmelere istediğiniz renkleri verip daha güzel bir aydınlatma alabilirsiniz. Teşekkür ederim.